Hoş geldiniz. Anayasaya göre devletin, milletin başı ve de başkomutan. Öyleyken her gün milleti cepheleştirecek görüntüler içindeki tam yirmi sene aynı şeyi yapıyor. Ayrıştırma ve kutuplaştırmayı siyasi varlık sebebi ve metot olarak görüyor. Ülke gerildikçe o yükseliyor ki bunun dünya siyasetinde başka bir örneği yok. Dünkü fotoğraf gerçekten ibretlik olmaktan çok dramatik. Zira kullanılan sebi çocuğa Tayyip Erdoğan'la beraber otobüsün üstündeyken şunları söylettiler. Bay Kemal kim? O adam hain, hain. En iyi adam burada. Oyunuzu buna verin. Bu sözleri söyleten kim bilmem ancak Cumhurbaşkanı bu ifadelerden sonra mikrofonu eline alıp evladım senin böyle konuşman ya da konuşturulman hiç doğru değil demesi gerekmez mi? Elbette gerekir, lakin Tayyip Erdoğan bunu yapmadığı gibi mikrofonu çocuğun eline verdi. Söyleyin, sadece bu fotoğraf bile Tayyip Erdoğan ile bugünkü Türkiye'yi resmetmiyor mu, anlatmıyor mu? Olanlar, yani sebi bir çocuğun bu biçimde kullanılması haklı olarak ülkede infial uyandırırken Kemal Kılıçdaroğlu kendine yakışanı yaptı ve aman o çocuğu hedef almayın, o daha küçük dedi. Temel Karamollaoğlu da bırakın çocuklar saf ve masum kalsın, temiz yüreklerini pis siyasetle kirletmeyin açıklamasını yaptı. Gerçekten on yaşındaki bir çocuğun bu şekilde konuşturulması hakikaten acizlik. Bu yaşanandan sonra haklı olarak koltuğu korumak için yeni kurban çocuklar mı soruları elbette sorulacak. Böyle bir şey muhalefetin mitinginde veya otobüsünde olsa hiç abartmıyorum, saray savcıları anında harekete geçer ve çocuk istismarı, halkı kin ile düşmanlığa teşvik diyerek davalar açarlardı. Keza yandaş gazete ile televizyonlar da organize kötülük diyerek bangır bangır yayınlar yaparlardı. Bu olanın siyasi okuması da şudur: Tayyip Erdoğan güç kaybındadır ve de panikte. İşte o telaş hali kontrolü yitirmesine sebep olmakta. Öyle olmasa o sahneye kayıtsız kalmaz ve de yapılan ayıbı baştan engeller ya da anında telafi etme yoluna giderdi. Bu arada Fatih Altaylı, bağırtılan çocuğun babası on senedir hapiste, oradan çıksın çıkarılsın diye öyle konuşturuldu mealinde bir tweet attı.
Ne olursa olsun Cumhurbaşkanı devletin ve milletin başı olarak hemen müdahale edip hayır evladım Kemal Kılıçdaroğlu senin deden yaşında demeliydi ki devlet baba olmak bunu gerektirmektedir. Değerli dostlar, sadece bu enstantane değil, her yerde ve noktada şirazeden çıkılmış bir tablo söz konusu. İşte Adıyaman'da bir market sahibi çok gelen elektrik faturasını yakınca halkı kışkırtma ithamıyla apar topar maalesef gözaltına alındı. Evet, an itibariyle eyvah yandık demek bile suç, yani tutuklanma nedeni sayılıyor ki böyle bir rejime elbette demokrasi denemez. İşte bundan dolayı seçime değil sanki savaşa gidiyoruz diyoruz. Tayyip Erdoğan'ın tuhaflıklar zincirinden bir başka son halka ise Cumhuriyet Halk Partisi'nin yabancı ülke büyükelçileriyle görüşmesi. Evet, Tayyip Erdoğan bunu dün dış güçlere sığınma olarak açıkladı. Kendisi birkaç gün önce Avrupa Birliği büyükelçilerine yemek verirken sorun yok. Ama Cumhuriyet Halk Partililer o elçilerden biri ile kahve içti mi anında itham ve de yaftalama. Bunun açıklaması da net. Düşman yaratma ve gerçek yakıcı yıkıcı gündemi bu şekilde perdelemektir. İktidar bunun için başka başka şeyler de yapıyor. Mesela büyük, çok büyük bir troll ordusu kurmuştur ki Kemal Kılıçdaroğlu dün akşam bunu ayrıntıları ile kamuoyuyla paylaştı. Değil yüzlerce, binlerce kişilik bir troll sürüsünün yaptığı tek iş sosyal medyayı algı ve propagandaya dayalı mesajlara boğmak. Bunun için çok büyük paralar harcanıyor ve o paraların tamamı milletin cebinden çıkıyor. Tek merkezden yönetilen bu troll sürüleri başka başka isimlerle her gün bütün sosyal medya mecralarından bombardımanlar yapıyorlar. Amaç kamuoyunu etkilemek ve bu mecrayı kontrol altında tutmaktır. Başka bir anlatımla siyasi mühendislik yapmak. Dolayısıyla bendeniz bu hakikati bildiğimden ötürü sosyal medyayı zerre takmıyorum ki şunu da söyleyeyim, aynı troll grupları az da olsa minnacık da olsa muhalif kesimlerde de mevcut. Görüyorsunuz Türkiye'de organik yani gerçek hiçbir mecra adeta yok. Yani her alan kirletilmiş durumda.
Değerli takipçilerim, bu arada dünkü videomda söyledim. Adalet Bakanlığı'na Bekir Bozdağ'ın üçüncü kere atanması her şeyin göze alındığının resmidir. Zira Bozdağ saray ne derse anında evet diyen biri. Tanımayanlara hatırlatayım, siyaset öncesinde bu Bekir Bozdağ camilerde imamlık yapardı ve o süreçte üniversite sınavına girerek Konya Selçuk Üniversitesi'ndeki hukuk fakültesine kaydoldu ve orayı dışarıdan bitirdi. iki bin iki seçiminde ise A K P'nin Yozgat'tan dördüncü sıra adayı olarak seçime girdi ve dördüncü sıraya düşünce istifa etmek üzereyken birinci sıra adayı olan Mehmet Erdemir tarafından engellendi ki bunu bana anlatan sevgili Mehmet Erdemir'dir. Dolayısıyla Bekir Bozdağ'ın önceden ne A K P camiası ne de Tayyip Erdoğan nezdinde özel bir değeri kıymeti yok. Ayrıca hukukçu kimliğinden ötürü bakan olarak tercih edilmesi de söz konusu değil. Zira söyledim, imamlık yaparken okulu dışarıdan bitirmiştir. Üçüncü kere bakan yapılması ise sadece ve sadece Tayyip Erdoğan'ın her emrine anında emredersiniz dediği için. Burada trajedi Tayyip Erdoğan'ın kendinin atayıp sonradan kendisinin yetersiz diye görevden aldığı bir ismi üçüncü kere ataması, bakan yapmasıdır. Pardon ama ne yani koskoca A K P dünyasında Bekir Bozdağ'dan başka Adalet Bakanlığı yapacak biri yok mudur da iki kere alaşağı edilen Bozdağ üçüncü kere tercih edildi? Erdoğan bu atamayı yapmakla aslında ben adam seçemiyorum demiş olmuyor mu? Sevgili seyircilerim, bu arada önemli bir haber New York Times'tan geldi. Times şu hususa dikkat çekiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya bağlamında uygulamaya koyacağı yaptırımlar değil Türkiye'yi, Avrupa Birliği'ni bile sarsacağını yazdı ki Türkiye bundan en çok etkilenecek ülke olarak gösterildi. Keza söz konusu analiz haberde Amerika Birleşik Devletleri'nin ambargolarına Rusya'nın enerji kısıtlamalarıyla karşılık vereceğini ve bunun da Avrupa'yı felç edeceğini yazdı. Türkiye bağlamında da enerjiye ilave olarak turizm ve tarımda Rusya ile olan hayati bağların söz konusu olduğuna dikkat çekildi ve yaptırım kararı ile bütün bunların tehlikeye girip Türk ekonomisinin komaya girebileceği değerlendirmeleri yapıldı. Üzgünüm lakin bu analiz maalesef doğrudur ve malum krizden Rusya ile Ukrayna'dan sonra fiili olarak en çok etkilenecek ülke gerçekten de Türkiye. Dolayısıyla Türkiye'nin içeride olduğu gibi dışarıda da büyük riskleri var. Bugün değineceğimiz bir başka konu sarayın Ali Koç'u devirme planı olacak. Sabah gazetesini izleyenler farkındadır. Israrlı bir arayış söz konusu. Yok Mehmet Ali Aydınlar, yok Saadettin Saran, yok Aziz Yıldırım. Ali Koç'u yıkmak adına illa da birini monte etme peşindeler. Fenerbahçe camiasının ferdi olarak avucunuzu yalarsınız diyorum. Zira bizim topluluğumuz FETÖ'yü nasıl alt edip süpürdüyse Tayyip Erdoğan'a da eğilmeyecektir. Hem o Mehmet Ali Aydınlar değil midir Fenerbahçe şike yaptı diyenlerle kol kola olan ve de Şampiyonlar Ligi'ne gidişimizi engelleyen? Aziz Yıldırım da Ali Koç beni nasıl mağlup etti hırsının gazına gelip şahsi intikam peşindeki, vallahi bu Fenerbahçe'nin efsane başkanına hiç yakışmıyor. Aynı şekilde Saadettin Saran iktidara iş gördürme adına kurnazlık peşinde. Buradan hareketle her şartta Ali Koç'la devam diyoruz. Zira Ali Koç olmazsa Fenerbahçe ya saraya teslim olacak veya elektrik faturalarını bile ödeyemeyecektir. Mesut Özil konusunda görüşüm aynıdır. Bu çocuk sarayın Fenerbahçe'ye attığı büyük bir kazıktır ve o kazık derhal çıkarılmalı. Yani Mesut Özil ile hemen vedalaşılıp onu gelmesine aracılık yapan Acun'a postalamalı. Noktalarken videolarımı dostlarınızla paylaşın ve bizi izlemeye devam edin diyorum.